Merhaba, Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. 2023-24 futbol sezonunda Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi, Süper Lig'in en önemli golcüsü olarak dikkat çekti ve etkileyici bir toplamda 25 gol kaydetti. Sahadaki varlığı, her maçta belirgin bir beceri ve kararlılık göstererek gerçek bir ustalık gösterdi ve her maça damgasını vurdu. Takımını şan ve şerefle taşıyan Icardi, Şampiyonlar Ligi gruplarına çıkma başarısını elde etti ve aynı zamanda bu sezon Avrupa'nın en iyi 10 golcüsü arasında da yer aldı. Muazzam performansı taraftarların kalbini kazandı ve onu bu heyecan ve rekabet dolu dönemin Avrupa futbolunun büyük isimleri arasına yerleştirdi. Türk futbolunda büyük heyecan yaratan gelişmeler yaşanıyor. Galatasaray, Hollandalı forvet Steven Bergwijn'i kadrosuna katmak için girişimlerde bulunuyor. Amsterdam doğumlu olan ve Ajax'ta forma giyen Bergwijn, futbol kariyerinde önemli adımlar atmış bir yetenek olarak dikkat çekiyor. ASC Waterwijk altyapısında başlayan ve PSV Eindhoven'e transferiyle profesyonel sahalara adım atan genç oyuncu, hızlı ve yetenekli oyun tarzıyla futbol severlerin ilgisini çekmeyi başarıyor. Steven Bergwijn'in transfer süreci, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırırken, futbol dünyasında da büyük bir merak uyandırıyor. Hollandalı oyuncunun yetenekleri ve performansları, Galatasaray'ın hedeflerine ulaşmasında önemli bir rol oynayabilir. Bu transferdeki gelişmeler, futbol severlerin gözlerini Galatasaray'a çevirmesine neden oluyor ve Bergwijn'in Türkiye'deki kariyeriyle ilgili beklentileri artırıyor. Galatasaray'ın Bergwijn transferindeki kararlılığı ve oyuncunun geleceğiyle ilgili spekülasyonlar, futbol camiasında büyük bir konuşma konusu haline gelmiş durumda. Taraftarlar, yeni sezon öncesinde bu heyecan verici gelişmelerin nasıl bir sonuç doğuracağını merakla bekliyor. Bergwijn'in Türk futboluna getireceği katkılar ve Galatasaray forması altında sergileyeceği performans, futbol severler için büyük bir beklenti oluşturuyor. Steven Bergwijn, Hollanda'nın genç yetenekleri arasında öne çıkan bir isim olarak, hızı, teknik becerileri ve etkileyici gol vuruşlarıyla futbol severlerin dikkatini çekiyor. Galatasaray için potansiyel bir transfer olarak değerlendirilen Bergwijn'in, saha içindeki dinamizmi ve skorer özellikleriyle takıma büyük katkılar sağlayabileceği düşünülüyor. Taraftarlar, bu yetenekli oyuncunun Türkiye'deki performansını merakla beklerken, Bergwijn'in hücum hattında yaratacağı etki ve gol gücüyle sarı kırmızılı ekibin başarı grafiğini yükseltebileceği umudunu taşıyorlar.
Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. Hollandalı forvet Steven Bergwijn'in futbol kariyeri, PSV Eindhoven'dan Tottenham'a ve son olarak Ajax'a kadar geçişlerle dolu oldu. Özellikle 21-22 ve 22-23 sezonlarında gösterdiği etkileyici performanslar, Bergwijn'i Avrupa'nın önde gelen futbolcuları arasına yerleştirdi. Bu dönemde 146 maçta 31 gol kaydeden Bergwijn, hücumdaki üretkenliği ve yetenekleriyle dikkatleri üzerine çekti. Galatasaray gibi köklü bir kulüpte oynama olasılığı, onun kariyerinde yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Bergwijn'in hızıyla, teknik becerileriyle ve gol vuruşlarıyla Galatasaray'ın hücum hattına büyük bir güç katacağı düşünülüyor. Tottenham ve Ajax'ta geçirdiği dönemlerde 83 maçta 8 gol, sonrasında Ajax formasıyla 75 maçta 29 gol atan Bergwijn'in, Galatasaray'a transferiyle Türk futbolunun en önemli yıldızlarından biri olabileceği öngörülüyor. Bergwijn'in sahadaki liderlik vasfıyla, skorer özellikleriyle ve takım oyuncularına sağlayacağı destekle Galatasaray'ın başarı hedeflerine ulaşmasına büyük katkı sağlayabileceği düşünülüyor. Galatasaray taraftarlarının kafasında birçok soru işareti var. Steven Bergwijn'in transferi gerçekleşirse, Galatasaray'ın performansına nasıl bir etki yapacak? Taraftarlar, bu önemli transferin takıma getireceği yeni dinamikler ve Bergwijn'in hücumdaki etkisi konusunda merak içinde. Hollandalı oyuncunun Türk futboluna uyum sağlaması ve Galatasaray formasıyla sergileyeceği performans, taraftarların büyük bir beklenti içinde olmasına neden oluyor. Bergwijn'in hızı, teknik becerileri ve gol vuruşlarıyla dikkat çeken oyun tarzı, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırıyor. Ancak, bu transferin takıma nasıl bir ivme katacağı ve Bergwijn'in sarı kırmızılı formayla nasıl bir performans sergileyeceği henüz bir muamma. Taraftarlar, bu potansiyel transferin Galatasaray'ın sezon hedeflerine ne şekilde yansıyacağını merakla bekliyor ve Bergwijn'in Türk futbolunda nasıl bir iz bırakacağını görmek için sabırsızlanıyorlar. Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.